Gel kral. Efendim kral. Hı hı. Kral vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana o ürünü zaten geliş fiyatından verdim kral. Bak bir lira kâr ediyorsam sana yemin ederim yok böyle bir şey kral. Vallahi bak iki gözüm önüme aksın. Kral sen de üç aşağı beş yukarı piyasayı biliyorsun zaten. He. Bu ara internet kral dalgalı dalgalı. Niye? Döviz kurundan dolayı. Aynen kral. Dolar şimdi aşağı indi ya he. Hı. Tamam kral hadi Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Sağ ol hadi görüşürüz.
Kimdi abi o?
Ya benim beş yaşında Hiranur diye bir yeğenim var kral. Ben buna bir tane oyuncak sattım tamam mı? Şimdi diyor ki internette daha ucuzu var. Kral benim yanımda yetişti ya çocuk. <laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz bir esnaf olacak bak görürsün. Net yani.
Doğrudur abi.
Ee, merhabalar.
Kral hoş geldin.
Afiyet olsun.
Ozan oğlum hemen topla şuraları. Hemen hemen hemen.
Yok, rahatsız olmayın, devam edin ya.
Kral ayıp ediyorsun. Olur mu öyle şey ya? Buyur kral nasıl yardımcı olayım sana?
Ya ben sizden bir telefon almıştım, onu iade edeceğim.
Ozan kral hemen dürümleri geri getir kral. Kokmasın şimdi hemen yiyelim onlar biz. Kral senin adın Kamuran'dı değil mi?
Yok, Fikri.
Heh, tamam. Kusura bakma ya. Bin tane adam giriyor çıkıyor buraya kral. Ee, neydi memnuniyetsizlik kral anlat.
İşte memnun değilim telefondan.
Kral ben sana teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum biliyor musun? Çünkü bu dükkan içerisinde ilk defa duyduğum şey bu kral. Bravo, seni tebrik ediyorum kral. Faturası falan var mı? Bir bak oğlum.
Faturası var da garanti belgesini getirmedim galiba.
Aa, kral garanti belgesiz olmaz. Ben şimdi o ürünü senden aldım ya kral. Onu gidip başkasına sattığım anda beş bin lira benim cezam var. Tabii genelge böyle. Genelgeyi göster oğlum.
Genelge.
Hı.
Anladım. O zaman ben gidip garanti belgesini de alayım.
Kral sıkıntı yok. Git garanti belgesini getir. Hemen iademizi gerçekleştirelim.
Tamam.
Bizim şirketimizin yeri belli. Anladın mı? Bizim zaten, aa bak şurada yazıyor. Bizim mottomuz da belli kral.
Müşteriye yok denmez. Steve Jobs. Steve Jobs söylemiş yani bunu.
Aynen kral benim yanımda söyledi rahmetlik ya. Yakın arkadaşım kral biliyor musun? İnanılmaz bir adamdı kral. İnanılmaz bir adamdı anlıyor musun?
Tamam o zaman.
Seni, sen hemen git kral. Halledelim o işi. Hiç sıkıntı yok ya.
Tamam. Tamam ben bir koşu getiriyorum.
Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi. Allah'ın cezasına bak ya. Sen kimsin ya? Şuraya bak. Telefondan memnun değilmiş. Telefon senden memnun mu acaba kral? Oğlum sen de yağlı ellerini oraya sürme. İz kalıyor orada kral. Hadi.
Tamam abi.
Hadi elleri yıkamaya. Hadi.
Kaldırıyorum.
Kaldır. Hadi oğlum gel.
Başkanım buyurun.
Buyurun başkanım.
Başkanım buyurun.
Aa, bu dükkanın sahibi nerede ya?
Buyurun başkanım. Başkanım buyurun.
Nerede bu adam?
Lan oğlum ne kadar esnaf gezersek gezelim biz bu seçimi kazanamayız.
Aa.
Ya başkanım rica ederim niye böyle söylüyorsunuz? Niye bu kadar umutsuzsunuz ya? Yedi milyon yeni seçmen var. Lütfen her an dengeler değişebilir. Ayrıca bu partiyi nasıl kurduğumuzu lütfen unutmayalım.
Alkollü bir gecenin sabahında kurduk Mustafa. Oğlum bak seçim gezisi ayağına tüken tüken gezdirip bana hesap ödettiriyorsunuz. Her şeyin farkındayım.
Başkanım bizde olsa biz ödemez miyiz? Aşk olsun. Ama biz bu davaya gönlümüzü kaptırdık.
Dede Kerpe'deki yazlığı kaptırdım. Oğlum bak en azından meclise girerim değil mi lan?
Aa, tabii ki gireriz başkanım. Tabii ki gireriz. Şu kadın kullarını kuralım. Zak diye gireriz. Deli oluyorlar. Hemen olsun istiyorlar ya.
Aa kral hoş geldiniz ya. Hoş geldiniz kral.
Hoş bulduk. Merhabalar sayın esnafımız.
Nasıl yardımcı olabilirim kral?
Sayın esnafımız, e, yeni kurulan partimizin başkanı Sayın İsmail Orta ile Batıbank'ta esnaf ziyareti yapıyorduk. Size de bir uğrayalım dedik başkanımızla.
Adı ne partinin kral?
After party.
He, genel merkez Etiler'de herhalde kral.
<laughs> Şakacı esnaf ya. Aferin.
Evet tamam yayındayım, yayındayım. Şşt.
Merhaba esnaf kardeşim, nasılsın?
Hoş geldin kral, hoş geldin. Oğlum hemen çay söyle, hemen çay söyle.
Yok yok oğlum çay söyleme. Biz bu yola çay içmek için değil, esnafımıza yardımcı olmak için çıktık. Bir derdiniz var mı?
Kral ne gereği vardı şimdi bu partiye ya? Bir önceki parti zaten elimizde patladı kral.
Ne oluyor lan? Öyle oluyor mu? Ben yani biz bu partiyi neticede sizin için kurduk esnaf kardeşim yani.
Ya bana sormadan o parti malı alma kral dedim ben sana. Kaç kere dedim ya. E ne yapacağız şimdi, elimizde mi kalacak kral? Tamam neyse çakarız birine kral, sıkıntı yok. Ya kusura bakma ben telefondayım aynı zamanda kral. Bir daha yapma böyle kral.
Adam ben yüzüm bana bakınca ben zannettim kapattı mı çekti mi?
Kapattım, kestim, kestim başkanım.
<laughs> Ama yani. Evet, bitti mi? Bir derdiniz var mı? Onu soracaktık kardeşim yani.
Var kral var. Yani senin kalitende bir adamın elinde şöyle bir telefon olması bana dert kral. Vallahi sana yakıştıramadım kral. Billahi yakıştıramadım. Böyle bir şey olamaz.
Neden?
Kral bak, sen böyle bir şey kullanacaksın, anladın mı? Bu inanılmaz bir şey kral. Ben bunun distribütörüyüm. Türkiye'de bunun standartında bir şey yok. Bu segmentte de bir şey yok kral. Bunun bak, önünde yedi tane, arkasında üç tane, toplam on tane kamerası var. Parazit filmini bununla çekmişler kral. Vallahi diyorum sana bak. Bak Biden, Kamala, Macron, Doğu Perinçek hep bunu kullanıyor kral. Ve benden alıyorlar biliyor musun kral? Niye diyeceksin sen şimdi?
Niye?
Kral bunun içerisinde bir güvenlik sistemi var, inanılmaz. Uçtan uça proton. Yok böyle bir şey yani. Seni adam hackliyor değil mi kral? Hemen uç tarafına hırt diye elektrik çarpıyor. Öyle bir şey yok.
Allah mı?
Yok böyle bir şey kral.
Çekmiyorsun değil mi?
Yok.
Lan Allah cezanızı versin lan. Beni bununla gezdiriyorsunuz lan. Ne biçim adamsınız, hiçbir şey bilmiyorsunuz oğlum siz.
Vallahi başkanım bunu bilemedik ya.
Ya oğlum partiyi kurduk kuralı hiçbir şey bilemediniz lan. After party diye isim mi olur ya? Esnaf gezilerinde damsız girebiliyor muyuz diye soruyorlar oğlum. Abuk subuk sorulara cevap vermek zorunda kalıyor. Böyle vizyonsuz telefonla gezdiriyorsunuz beni.
Tamam başkanım, sakin lütfen başkanım.
Ne kadar bu?
Kral sen hiç sıkıntı yapmıyorsun. Şuraya oturuyorsun, ben sana şimdi bütün bilgileri veriyorum. Kral lütfen geçer misin?
Başkanım buyurun. Buyurun başkanım.
Bak kral şimdi bunun içeri, şunu al oğlum şuradan. Kral bunun içerisinde mükemmel bir uydu alıcısı var. Aynı zamanda da kanalların hepsi serbest kral. Ben sana şimdi onların hepsini kırdıracağım. Hiç, hiçbir para vermeyeceksin yani. E sen benim dükkanıma gelmişsin kral. Ben sana güzellik yapmayacağım mı? Tabii ki onu da yapacağım. Ayrıca ben senden yüzde iki K D V alacağım kral. Biraz da fazladan böyle beşe çok basıyorum kral ki indirim olsun diye. Anladın mı? Şu fiyat kral.
Oo, tuzluymuş.
Kral ben sana bak. Ben sana derdimi anlatamıyorum kral. Bak benim bundan kârım aha bu on beş lira. on altı değil he kral. on altı değil yani. Ah on beş lira bu kadar. Göster on beş lirayı oğlum.
on beş lira.
Aynen kral. Sen bilirsin ama ben sana bir şey söyleyeyim mi kral? Yani sen bir siyasetçisin kral. Yani senin esnafın yüzünü güldürmen sana prim kral. Yani ben sana söyleyeyim. Anladın?
Anladım. Gir kayda Mustafa.
Evet. Buyurun başkanım, kayıttayız.
Ee, o zaman esnafımızdan bir alışveriş yapalım da siftah yapsın.
Evet. Başkan e, hem alışveriş yaptı hem de aynı zamanda halkın nabzını tuttu.
Kral şunu hemen çek aynı zamanda.
Evet, gelecek bizimle parlak.
Aynen. Sizinle parlak gelecek. Ama oraya geleceğim. Bununla olmaz kral, ben sana söyleyeyim. Bu sloganla olmaz. Ben sana slogan da vereceğim ama kral şu var ya şu inanılmaz bir şey. Şimdi senin bu aldığın telefonun içerisinde yedi sekiz seviyesinde iletişim e, protokolü var. Bu protokole göre de kral radyasyon yayılımı üç, üç nokta iki nanosaniye. O yüzden bunu da veriyorum kral sana. Tamam mı? Radyasyon emilimini sıfıra indiriyor. İnanılmaz bir şey kral.
Evet, esnafımız da işinin piri. Buldu mu tatlı tatlı.
Kral ben bak, bak ben alınıyorum he. Ben bunu istersen alma kral. Hiç umurumda değil. Ama kral sen siyasetçisin. Sen şimdi bak önümüzde seçim var değil mi? Allah korusun sana bir radyasyon verilir kral. Bak. Beynin telekineziye bir açılır kral.
Aman aman.
Aman kral bak. Senin rakip o siyasi parti var ya, seni hırt diye ele geçirir kral. Alim Allah yani.
Beni ele geçiremezsiniz. Benim arkamda esnaf var, esnaf. Takın bana.
Evet, başkanımız hem halkın nabzını tuttu hem de esnafla hoşbeş etti. Evet, yarınlarınız bizimle parlayacak.
Kral elektronik. Aynen kral. Kral kes Mustafa, bir kessene.
Evet.
Kral.
Bu sloganla olmaz. Böyle bir slogan yok.
Bir dakika ya. Beyefendi biz bunu yani profesyonel ekiplere buldurttuk. Parti bütçemizden tam elli bin T L verdik, vermedik mi Mustafa?
Verdik gelecek.
Evet.
Yarınlarımız bizimle parlayacak.
Kral sen elli bin lira para mı verdiniz buna?
Parlayacak.
Tam elli bin.
Evet.
Sizi büyük parçalamışlar kral.
Ne diyorsun?
Allah aşkına sen şuraya bir oturur musun? Ben sana bak onu da çözeceğim. Ya elimde benim bir sloganlar var kral. İnanamazsın. Bak hiç kullanılmamış inanılmaz sloganlar kral. Göster oğlum sloganları. Göster.
Sloganlar.
Heh, bak oradan seç kral bak.
Oyunu bana ver, oyunu bozuver.
Kameraya söyle. Mustafa, Mustafa. Kameraya söyle, kameraya.
Tamam. Ver yetki kameraya.
Kameraya.
Ver yetkiyi, gör etkiyi.
Ah başkanım siz söyler söylemez buradan yorum yağmaya başladı ya.
Yapma ya.
Kral devam et, devam et.
Oyunu bana ver, oyunu bozuver.
Başkanım vallahi takipçimiz artıyor. elli bin, aa yetmiş bin oldu.
Yapma ya.
Evet.
Vallahi ilk defa içime bu umut ışığı sindi. Allah'ını seversen biz bunları araştıralım. Bütçemiz dahilinde seçtiklerimizden bize indirim yap ama.
Hiç sıkıntı yok kral. Sen devam et. Sen bak o listeye. Hiç sıkıntı yok. Ben şimdi ayarlarım.
Oradan çekersin. Gel.
Hepsini çek.
Ee, sıram var acaba?
Ha yok yok kral. Sıkıntı yok. Sen gel gel. Gel buraya. Getirdin mi?
Getirdim. Bak bu garanti belgesi, faturası, bu da cihaz.
Tamam. Tamam. Cihaz burada. Kutu nerede kral?
Evde.
Kral kutu olmadan olmaz. Kutunun içerisinde böyle yukarısında I M E numarası var kral. Oğlum göster şunu bakayım.
Yemeği numarası.
Bak I M E numarası.
Var, evet.
Kral o kutunun üstündekiyle bunun üzerindeki eşleşmezse beni hapse atarlar. Ben mahvolurum yani.
O zaman getireyim ben bir koşu.
Hadi getir kral be.
Tamam.
Getir. Ya ben de bu akşam rahat uyuyayım ya. Bunu benim sana teslim etmem lazım ya.
Tamam, tamam.
Anladın mı? Şerefsizin çocuğuna bak sen ya. İki bin liralık telefon aldı sanki dükkanın sahibi. Bu ne ya? Oğlum sırıtma sen de bana.
Tamam. Ya esnaf kardeşim bak, biz bunları çok beğendik.
Ha söyle kral. He.
Evet.
Tamam kral, sıkıntı yok.
Ama karar da veremedik.
He.
Sen bunların hepsini bize böyle toptan kaça verirsin?
He. Kral sen hepsini toptan dedin de benim aklıma ne geldi? Sizin seçim şarkınız var mı?
Aa, <laughs> tabii ki var Mustafa'cığım. <clears throat>
After party, after party, after party, bas bas bas. After party, after party, after party, bas bas bas.
Nasıl?
Kral siz şimdi sisteme baş mı kaldırıyorsunuz, bardan karı mı kaldırıyorsunuz? He? Kral böyle bir şey yok. Bizim halk bunu sevmez. Sevmez. Yani halkta şarkının bir karşılığı olmalı. Ben sana onu da yapacağım kral, biliyor musun? Elimde bir...
Bende şarkı da mı var lan?
Kral sen Batı Bank'tasın, Batı Bank'tasın. Anladın mı? Burada bir ölüme çağrı yok, onun üstüne çalışıyorum ama ben.
Oğlum şarkıyı da Batı Bank'tan almayalım yani. Kim gider Batı Bank'tan şarkı alır ki seçim şarkısı?
Aşk olsun kral. Ya Biden, Biden, Biden'a ben verdim şarkıyı biliyorsun. Tabii. Kral ben Trump'la çalışıyordum da bakma işte bu para gönderme olaylarına bir sıkıntı oldu da Biden'a geçtik. Bak şimdi ben sana bir tane harika bir şarkı yapacağım kral.
Şu an yapıyor musunuz siz?
Bak şu an evet. Bak şöyle basıyorsam ben çok şarkı yapıyorum demektir kral. Evet. Bir de bak böyle böyle yaptım. Dinleyelim kral, ver abi.
Bitti diğer partiler ama tavan enerjiler. Eğlence burada, gelecek burada, kızlar burada. After party geliyor, herkes ona bakıyor. Gel beraber akalım, after party'ye basalım. Bas, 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 bas.
Harika oldu.
Harika ya!
Var ya, helal olsun. Çok akılda kalıcı. Halkımız böyle şeyleri sever.
Sağ ol kral, çok teşekkür ediyorum. Sen şimdi halk deyince benim aklıma geldi. Sizin seçmen paketiniz var mı?
Peki, peki. Bahadır, seçmen paketimiz var mı?
Bahadır.
Ne bileyim başkanım. Başkanım, ben bu adamla karşılaştığımızdan beri farkına vardım ki ben hiçbir şey bilmiyorum.
Başkanım bu bir şey bilmiyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Yok Mustafa, sen, sen parti bütçesinden alışveriş yapmayı çok iyi biliyorsun. Oğlum bak, Z kuşağını tanımamız lazım dediniz. Bir haftadır YouTuber'larla toplantı halindeyim. Sü- sürekli YouTuber'larla görüşüyorum. Hangisi ben? Ah, Enes Batur arıyor. Enes'ciğim, amcanın saçlarını kesme kışkırtmasını bir dahaki hafta yapalım kardeşim. Çok işim var, tamam mı? Kapatıyorum. Neydi bu senin demin dediğin? Siyasetçi paketi mi?
Seçmen paketi kral.
Seçmen paketi nedir?
Kral bak şimdi sen siyasetçisin değil mi? Hı. Senin şimdi yaşlılarla, ne bileyim çocuklu kadınlarla, esnaflarla fotoğraf çektirmen lazım.
Tabii.
Hadi esnaf fotoğrafını kral benimle çektirdin. E diğerlerini nasıl çektireceksin kral sen?
Allah razı olsun. Sokakta yok mu?
Kral yok öyle bir şey. Sokakta bu saatte nereden bulacaksın? Ozan hemen Kudret elemanı getir. Getir.
Hemen abi.
Kral ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sırf senin işin hallolsun ha. Yemin ederim burada benim hiçbir kârım yok kral, emin ol hiç.
Helal. Helal olsun.
Aa, geldiler ya. Tamam.
Geç kız şöyle.
Kudret amca geç.
Kudret amca geç geç. He hoş geldin Kudret amca. Kudret amca böyle bir dön. Bak İsmail Başkan'a ellerini böyle yap. Ellerini. He gel şu yanaklarına dokun.
E, Kral Bey ben çekeyim mi?
Yanaklarına. Sen de sen birazdan çekmeye başla.
Tamam.
Diyeceksin ki İsmail Başkan yeter artık bizi kurtar.
He. He.
Hadi bakalım. Mustafa sen çekmeye başla.
Bak, bak.
Patlat.
Kayıttayız. Evet buyurun canlı.
Ben Kudret abi.
Evet.
İsmail Başkan, yeter artık. Bizi kurtar, kurtar.
Kestik, kestik. Tamam. Sen geç şöyle Kudret amca.
Ben
Leman gel. Leman. Geliyorsun böyle. Tamam mı? Sen bizim şeyi Ö- Ömer Faruk Kralı öpüyorsun. Öp, öp, he, he, öp, he. Kestik, tamam.
Bravo ya.
Kral tamam.
Ya başkanım bir şey söyleyeyim mi? Harika oldu. İnanın işe yaradı. Şu an anketlerde bir buçuk puan ileri gittik.
Yapma ya. Yani bir buçuk puandayız.
Evet.
Harika.
Allah'ını seversen. Sen her şeyi satıyorsun. Ne olur gel bizim partiye katıl.
Kral ya ben esnafım ya. Beni Batı Bank'tan çıkar, ben çiçek gibi solar.
Tamam. O zaman seçmeni de yanımızda alabiliyor muyuz?
Tabii tabii hemen paketle. Kudret amcayla hemen Leman'ı paketle Ozan.
Bizi kurtar!
Yanlarına ver.
İsmail!
Çok teşekkür ederim.
Kral sana güveniyoruz. Hadi artık bizi kurtar. Hadi kurtar bizi.
Başkanım, başkanım.
Oy, oylar sana, kurtar bizi. Kurtar bizi. Haydi bakalım. Geri zekalı ya. After party diye parti kurmuş. Enayi. Sen kimi kurtaracaksın? Sen kendini kurtar. Yanına da iki tane böceğe takmış. Hay Allah. Hay Allah.
Getirdim.
Hoş geldin kral. Getirdin mi?
Kutu.
Kutu burada tamam.
Garanti belgesi.
Bel, garanti belgesi, fatura, cihaz.
Fatura. Cihaz.
Aa.
Ne a?
Kral aa.
Ne a?
Kral, bunun üstü çizik dolu ya.
Çizik mi?
Ne?
Ben göremiyorum.
Kral benim gözüm eğitimli. Günde bin tane telefona bakıyorum. Şuraya baksana bak bak. Işığı bak al şöyle bak. Görüyorsun değil mi kral? Her yer çizik dolu.
Almayacaksın değil mi lan iade?
Yok kral.
Ulan niye sabahtan beri uğraştırıyorsun beni o kadar?
Kral sende bak negatif bir enerji var. O enerjiyi atmak lazım. Kuvars taşı ne sen bilir misin kral?
Bilmiyorum kral.
Kral bu var ya strese birebir. İçeride bunun şöyle büyüğü var. Gel ben seni sütlaç gibi yapacağım kral. Gel kral gel. Vallahi geliş fiyatına. on beş lira kârla ya.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.